Bir üçleme de Fakir Baykurt'tan gelsin. Fakir Baykurt'un üçleme olan eseri hangisidir?
Fakir Baykurt'un üçleme olan romanları hocam, Yılanların Öcü, Irazca'nın Dirliği, Kara Ahmet Destanı üçleme olan romanları arasındadır. Peki Fakir Baykurt kimdir? Bundan bahsedelim. İçinde doğup yetiştiği köylülerin hayatını yazan bir sanatçımızdır. Ağa, ırgat, halk irade, zengin yoksul arasındaki çatışmaları ele alan romanlarıyla tanınan Fakir Baykurt, köy edebiyatı akımının en büyük temsilcisidir. Eserlerinde köy hayatına ve köy hayatının sorunlarına gerçekçi bir yaklaşımla ele almıştır. Ee, köy hayatını yansıtan sade bir dil kullanmıştır eserlerinde. İlk romanı olan Yılanların Öcü, köy edebiyatı akımının en önemli eseridir. Bu romanda Kara Bayram'ın dul olan annesi Irazca Ana ile yaşadığı sıkıntıların dile getirildiği bir romandır.